Tarım Bakanlığımızın Suni Tohumlama Projesi kapsamında Batman İl Müdürlüğü'nün desteğiyle Sason ve Kozluk ilçelerimizde suni tohumlama uygulaması, uygulaması başladı. E, yerel hayvanların ve kültür ırkı hayvanlarının e, tohumlanması yöntemiyle saf ırk elde edilmesi e, ve etçil ırkların ıslahıyla ilgili bir çalışma bu. E, birlik üyelerimizin e, adresine bakılmaksızın en ücra köşedeki e, üyemize dahi e, sadece yirmi beş T L uygulama bedeliyle e, suni tohumlama yapılabiliyor. Bu tohumlama ile ilgili talebi olan yetiştiricilerimiz e, ilçe tarım müdürlüklerine başvurarak suni tohumlama hizmetinden faydalanabiliyorlar. E, suni tohumlamanın faydalarını da şöyle sıralamak istersek, suni tohumlama sonucu doğan buzağlarda e, brusella gibi bulaşıcı hastalıklar e, olmuyor ve e, düşüğe sebep olmuyor. E, bunun, bunun yanında saf ırk elde ediliyor ve istediğimiz ırkı elde edebiliyoruz. E, yerel hayvanları e, kültür ırkına çevirebiliyoruz ve saf e, ırkları e, dönüştürebiliyoruz. Bu tür faydaları var. Artı bunun devlet desteği de var. Normal buzağı desteğimiz üç yüz elli T L. Suni tohumlama sonucu olduğu zaman altı yüz T L, birlik üyesi ise yedi yüz yetmiş beş T L, elli T L'de tohumlama desteği olmak üzere toplam sekiz yüz yirmi beş T L'ye kadar destekleme çıkabiliyor. Tüm üreticilerimizin bu suni tohumlama desteğinden faydalanmasını istiyoruz ve tohumlama anında ilçe tarım müdürlüğündeki arkadaşlarımızla irtibata geçmelerini talep ediyoruz.